Ekonomiden memnun değilim abi.
Neden memnun değilsiniz?
Neden memnun değilim? Ee, asgari ücret üç bin iki yüz lira iki tane, yani iki çocuğu olan için. Bugün en kötü kira olmuş bin beş yüz lira abi. Yani bu kira verse doğalgaz dört yüz liradan aşağı gelmiyor. Elektrik su derken zaten iki bin beş yüz lira gidiyor. Yani kalan yedi yüz lirayla insanlar nasıl geçinebilir yani?
Yetiştiremiyor musun?
Yetiştiremiyor abi. Hani benim yetiştiremediğimden değil, imkanım yok ama imkanı kötü insanlar var yani. Yetiştirebildiklerini düşünmüyorum. İnsanlar zor durumda olduğunu düşünüyorum yani.
Neden böyle oldu sizce?
Ya her şey pahalandı abi yani önceden belki asgari ücret düşüktü ama bir şeyler ucuzdu yani. En azından yetebiliyordu asgari ücret. Şimdi her şey pahalandı abi. Her şey ateş bastı. Hiçbir şeyin yanına yaklaşılmıyor yani. Kötü durumda. Allah hepimizin yardımcısı olsun değil mi?
Biz şimdi soruyoruz, bazı vatandaşlar diyorlar ki ya her şey çok güzel, her şey dört dörtlük.
Abi ben soruyorum o dört dörtlük diyene. Burada bir sürü araba var. En kötü araba yüz bin liradan aşağı araba yok. Herkesin bankaya borcu var. Kredi kartı borcu var. Borçsuz bir tane adam yoktur yani şurada sorsa. Nasıl iyi ya? Nasıl? Hani borçlu olmayla iyi deniliyorsa diyecek bir şey yok yani abi. Herkesin bankaya borcu var. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Borçla dönüyorlar.
Bir nokta koyabilir miyim? Bunu benim arkadaşım borsacı on iki sene önce söyledi. Musa bak dedi, her yere bankalar açılıyor dedi. Ya, yabancılar, özeller. Bütün insanları borçlandırıyorlar dedi. Dün gelecek dedi. İnsanın altında ne arsa kalacak, ne araba kalacak, ne dairesi kalacak. Ve gerçekten insanları dedi borçlandırıyorlar dedi. Yani insanların eline zaman gelecek, bütün bankalar alacak elinde ne var ne yoksa dedi. Ve gerçekten de bakıyorum şimdi aradan iki bin on iki idi, sekiz sene falan geçti. Durumu görüyorum daha yakından. Mesela köylülerimiz, adamlara icra gelmiş, tarlalarını satmışlar, yine yetiştirememişler. Al geçen gün baba ve intihar ediyor, arkasından oğlu da ediyor. Borç yüzünden, çünkü yani tamam diyor, verelim diyor, neyimiz, neyimiz var neyimiz yok ama yine kurtaramıyor.
Peki size sorayım tekrardan. Düzeltebilirler mi sizce bu gidişatı?
Abi düzeltemezler. Bak hani bu mantıkla düzeltemezler yani. Böyle bir sistem yok yani abi. Yani ülkenin yüzde ellisini örnek veriyorum ya da yüzde otuzun durumu iyiyse yüzde yetmişin durumu kötü. Hep yüzde otuzluk kısma bakıyor herkes yani.
Ha besliyor.
Ekonomi olarak.
Peki yarın bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Ben hiçbirine vermem abi, açık söyleyeyim.
Neden hiçbirisi?
Ya biz, ben şöyle söyleyeyim, kendi düşüncem. Şimdi biz bunları konuşuyoruz. Bize vatan haini yaparlar, ilan ederler. Ben doğuştan babadan ülkücüyümdür yani. Hani maske var diye konuşmuyorum.
Yani ülkücülük denilen bir şey de kalmadı. Artık biz, ben Recep Tayyip Erdoğan'ın şahsiyetinde bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Dış devletlere karşı duruşunu da destekliyorum. Ama yandaş ve yanındakiler artık mide bulandırıyor ya. Çekilemez hal aldı yani. Bu kadar komik, bu kadar basit olmasınlar yani ya. Bu artık yandaşlarına, parti kollarına biraz dikkat etsinler ya. Artık midemiz bulandı abi, almıyor yani. Sıkıntılar var yani.
Teşkilatlar.
Yani bu kadar yolsuzluk olmaz yani. Sıkıntı var. Abi elini tutanın yolunu buluyor. Ama çevresinde olmayanlar herkes perişan. Yani bunu düzeltmeleri lazım ya. İnsanlar kötü durumda yani.
Peki siz bir ülkücü olarak M H P'yi nasıl buluyorsunuz şu an?
Ya M H P'nin e, AK Parti'nin yanındaki duruşunu dış devletlere karşı doğru buluyorum ama iç siyaset olarak doğru bulmuyorum artık. Yani ben M H P'ye de oy vermeyi düşünmüyorum. Çünkü eski kendi özü kalmadı M H P'nin. Ülkücü durumu kalmadı. Yani bugün bir şeyi şikayet etmeye kalk, seni P K K'lı yapıyorlar abi. Vatan haini yapıyorlar, terörist yapıyorlar.
Terörist yapıyorlar.
Ben terörist değilim kardeşim, konuşuyorum bak, ben ülkücüyüm, M H P'liyim. Ama artık sıkıldık ya, midemiz bulandı yani ya. Yorulduk artık abi. Yani tamam abinin durumu iyidir, benim durum ama bu adamın da durumu kötü. Yani bunu da düşünmemiz lazım, biz iyiyiz diye. O zaman susalım abi yani. Yani konuşsak, her şeyi söylesek vatan haini sayıyorlar abi.
Ben ben doğru yoldan gelmeyeyim abi. ANAP'tan gelmeyeyim. iki bin sekize kadar e, şeye AK Parti'ye oy verdim. Yalan değil. Ama iki bin sekizden sonra vermiyorum. Neden? Gemicikler çıktıktan sonra vermiyorum.
Yani bir de ben trafik cezalarına değinmek istiyorum. Ben kamyon şoförüyüm. Ben bıraktım bu mesleği. Hani Türkiye'nin ileri gelen bir lojistik firmasında şoför olarak çalışıyordum. Ya benim aldığım maaş artık cezalara yetmiyordu yani. Mecbur bırakmak zorunda kaldım. Ben şimdi sakatat işi yapıyorum. Mecbur bıraktım. Benim cebimde on bin liralık ehliyet var. Yani devletin prosedürlerinin istedikleri, şoför olarak istedikleri bütün kartlar cebimde var. on bin lira para harcamışım ki sırf bu mesleği yapayım diye. Yapamıyoruz abi. Bize dokuz saat yol, yol veriyorlar gitmemiz için. dokuz saatte buradan kalksan nereye gidebilirsin? üç saatte köprüyü geçemiyorsun.
Bir şey ilave edebilir miyim arkadaşlar?
Artık yani yorulduk yani. Bu cezalara da böyle cebinde para olmadığında, artık ekonomi sıkıntı olduğunda devletin insanların cebine el atmasından yorulduk yani.
Sen bir ülkücü olarak Sedat Peker'i nasıl görüyorsun?
Nasıl abi?
Sedat Peker'i nasıl görüyorsun bir ülkücü olarak?
Ya o bizim dalımız değil abi ya.
Neyi nasıl görüyor abi?
Yani Sedat Peker'i bir ülkücü olarak bu arkadaşımız nasıl görüyor, nasıl değerlendiriyor da onu merak ettim. Nasıl ülkücü?
Abi ben nasıl değerlendiriyorum? Yani mafyalık işi siyaset siyaseti farklı yönlere çekilmiş. Yani Sedat Peker biraz daha AK Parti yönlü. Ondan sonra Alaaddin Çakıcı biraz daha M H P yönlüdür. Bunlar kendi arasındaki sıkıntılardan dolayı ayrım, ayrımlı, ayrımcılığa düşmüşlerdir.
Orası bizi aşar. Hani biz onun hakkında yorum yapamayız.
Ama ama ülkenin ülkenin bu bu tip insanlara ihtiyacı yok mu yani sence? Bir lider yani olması gerekmiyor mu?
Ülkenin bu tip...
Kim? Yani Sedat Peker mi lider olarak görüyorsun?
Ya şimdi Sedat Peker tabii yani yabana atılacak bir adam değil. Çünkü Türk gençliği bu adamı seviyor. E zaman zaman ya zaman zaman mesela diyelim şöyle geçmişe baktığımız zaman ülkemizde e, belediye otobüsleri yanıyordu değil mi?
Yani nasıl bir faydası var mesela?
İnsanlar dışarı çıkamıyordu. Esnaflar e, dükkanını e, kapatıyordu. Korku panik içindeydi.
Ne zamandan bahsediyorsunuz?
Bunlar on on beş sene önce öyle değil, öyle değil mi? Saldırmıyorlar mıydı sağa sola insanlara?
Nasıl ya? Otobüsler mi yanıyordu?
P K K, P K K yani saldırmıyor muydu şehirlerin içerisinde yani?
Ha öyle şeyler. Tabii öyle şeyler.
E ne oluyordu? E şimdi bir gün Sedat Peker gibi, Alaaddin Çakıcı gibi insanlar olmuş olsa da arkasında bir kitleyi alırdı, onların karşısına dikilirdi. Oğlum hayırdır ne işlerdi?
Bir saniye. Şimdi burada şunu şunu sormam lazım.
Yani bizim bunlara ihtiyacımız var. Bak bir, bir örnek vereyim.
Bu devletin polisi, askeri, kolluk kuvveti yok mu?
İyi.
Yani dışarıdaki o zaman herkes arkasına ben de alayım arkama, o zaman ben de çıkayım.
Yani her yo işte işte öyle.
Böyle bir şey var mı?
Vallahi kardeş yeri geldiği zaman hani e, Cumhurbaşkanımız affedersin yani biraz arka konuşayım, sıkıştığı zaman halkı nasıl e, dedi dışarıya e, git çıkın dedi.
O zaman kaos olur yani. O zaman her e, arkasına kalabalığı toplayan çıkar.
O zaman biz de dışarı çıkalım. Kardeş bizim savaştığımız
O doğru mudur?
Ya doğrudur. Şimdi Sedat Peker'le Alaaddin Çakıcı ya bu ülkeye hizmet yok.
Yok, kişiler üzerinden değil.
Bu ülkeye hizmet etmiş güzel insanlardır.
O doğrudur yani, onu
Yani
kardeş kusura
bilemeyiz.
burada bir sürü genç ideal olarak görüyor.
bakma bak Alaaddin Alaaddin Çakıcı olsun. Çok özür dilerim kardeşimden.
Evet.
Güzel bir kardeşim. Sedat Peker olsun, Alaaddin Çakıcı olsun bu ülkeye e, hizmet ederler. Bu ülkeye de bu tip insanların ihtiyacı var. Bak ben memleket vermeyeceğim.
Şimdi lafınızı balla bölüyorum.
Bak sana bir konuyu bağlıyorum.
Şunu söylemek istiyorum. İsimler önemli değil. Alaaddin Çakıcı iyi insandır, kötü insandır bunu bilmiyorum.
Evet. Evet.
Sadece şunu söyleyeyim. O zaman her kitleyi arkasına toplayan çıksın, işte birilerine adalet dağıtsın. Böyle bir şey olabilir mi?
Kardeşim devletin bazı kurumları e, e, güçsüz kaldığı zaman
Evet. Devlet aciz midir abi?
ya devlet aciz değil.
Yani nasıl güçsüz kalsın?
Devletin içindeki bazı makamlarda oturan o kişiler aciz duruma getiriyor. Devlet de hiçbir zaman aciz olmaz kardeşim.
E böyle kişiler çıkarsa zaten asıl onlar güçsüz
Böyle
Ya
duruma gelir.
kişiler böyle bak.
bunlar devletle çalışan insanlardır abi.
Ya şimdi bak ben sana
Bunların halkla falan sıkıntısı yok. Devlet ne de, ne derse odur yani. Ya böyle insanlar da bizim için yararlı.
tabii
Neden yararlı?
bak onu anlatıyorum.
Bugün Sedat Reis'in olsun, hani Alaaddin Çakıcı'nın olsun arkasından çıkacak milyonlarca genç var.
Tabii eyvallah.
Yani bir insanları bu zamana kadar kimseyi kötü yola sürüklemediler.
Memleket ismi vermeyeceğim. Bir gün bir turistik bir yerdeyim. Oturuyorum böyle. üç beş tane işte doğulu işte diğer ama hepsi değil. Bir yedi sekiz kişi oturuyor. Ya dedi biz buraya geldik. İşte biz birkaç tane zengin iş adamını indireceğiz. Kafasına sıkalım. Memlekete çökelim. O bir arkadaş da diyor ki ya diyor Sedat Peker var diyor. İstediğimiz amaca ulaşamayız diyor. Bak Sedat Peker'in orada o o memleketin e, o ülkenin o memlekete ne kadar faydalı olduğunu.
Şimdi o zaman polis bir işe yaramıyor, asker bir işe yaramıyor.
Ya kardeşim polis yani değil de polisin yaptığı iş bellidir.
Bu isimler üzerinden mi gidecek?
Bir de bizim yaptığımız iş belli olması gerek. Biz bir vatanda bir ülke bak vatanını seven Bak vatanını seven, milletini seven, sen polissin, ben de polisim kardeşim. Ben vatanı seviyorsam ben de polisim. Ben de devletin askeriyim, devletin memuruyum.
Tabii ki hepimiz vatanımızı, milletimizi, bayrağımızı seviyoruz ama bu askerin ve polisin görevi başka şahıslara devredilemez.
He. Yani yok. Ne? Ya yeri geldiği zaman ne diyorlar? Yeri geldiği zaman polise diyor niye yardımcı olmuyorsunuz?
Kim?
Ya Allah Allah kim diyor ya yeri geldiği zaman.
Nasıl ya? Bu siyasi hani mafyavi konular bizi aşar abi. Bunlar ağır konulardır.
Söylediğin gibi mafyavi konular. Türkiye mafya devleti değildir.
Ya bunlar bizi aşar. Mafya devleti değil, bizi aşar. Bunlar devlette iş yapan, derin devlet adında çalışan kişilerdir. Ya bunlar zamanında devlet için ajanlık da yapmışlar. Yani Bosna Hersek'te olsun. Yani bunlar pek konuşacak muhabbetler değil. Yani bunlar kendi içinde bilen bilir, araştıran bilir.
Yani iyisiyle, kötüsüyle, temiz tarafıyla, kirli tarafıyla her şey üstü kapanmış. Şimdi bu başka bir şey.
Kimse temiz değil. Hani
Hukuk devleti olmak başka bir şey. Tabii bunlar sizin görüşünüz. Tabii ki başka görüşlere de saygı duyuyorum.
bunlar halkın içinde kahraman olmuş insanlardır yani bana göre sorarsanız.
Bak ben konuşuyorum. Bak kendi payıma konuşuyorum. Sedat Peker için ona yağcılık yapmam hele. Ama severim, sayarım. He.
Tabii ki sevebilirsiniz.
He. Yani şimdi o adam benim gibi milyonlarca insan var. Binlerce demiyorum. O adam parmağını oynatsın, ülkeyi yerinden oynatır, zıplatır.
Nasıl yani? Türkiye yerinden oynayabilir mi bir şahsın parmağını oynatmasıyla?
Ya kardeşim anlatamıyorum. Siz her şeyi biraz daha böyle mantıksal e, düşünmüyorsunuz.
Ya şimdi baktığımız zaman evet.
Ülkenin vatan hainlerine, bak vatan hainlerine istedikten sonra arkasında cezaevinde olsun, dışarıda olsun, içeride olsun adamın kitlesi var. Seviyorlar çünkü adam kucaklaşmayı biliyor.
Ben de abi ben de diyorum Türkiye Cumhuriyeti Devleti o kadar büyüktür ki bu ülkenin polisi, askeri, yargısı, mahkemesi gereken cezayı verir zaten.
Kardeşim biz Türk'üz ya, başımızda bir liderimiz olsun. Bak kardeşim biz Türk'üz. Sadi. Hemin Türk'üz, hemin Kürdüz, hemin Laz'ız. Hiç fark etmiyor. Bu ülkeyi seven insan kim olursa olsun bizim canımız, ciğerimizdir. Bizim bizim bayrağımızı, bak bayrağımızı yerine yere atıp da tepeleyen adamın kafasını biz de tepeleriz. Bunu polis tepeleyemezse biz tepeleriz. Biz demiyoruz ki polis tepelemiyor, demiyoruz ama biz de varız polisin arkasında, devletin arkasında biz
Polise
Ya bu ülke,
de varız.
destek olmak.
bu yani herhangi bir ülkede halkın gücü karşısında durabilecek hiçbir güç yoktur.
He. Yani şimdi halkın gücünü
Halkın gücü.
Peki, konu çok dağıldı. Çok sağ olun.
şöyle
Abi neyse,
Evet.
sonucunu bağlayayım.
teşekkür ediyoruz.
Tamam, tamam.
Halkın gücü devletin gücüdür hemşerim. Önemli olan o. Biz devletin yanındayız.
Peki, halkın gücü devletin gücüdür ama şahısların e, gücü değildir.
Ya şimdi bana kalksa devlet dese ki güzel kardeşim sana ben seni e, canlı bomba yapıyorum, Amerika'ya göndereyim dese giderim, daha ötesi var mı işte? Bu vatan sevmektir.
Devlet derse tabii ki bu vatan sevgisi, bu başka bir şey.
Ben devlet işim varım.
Abi size kolay gelsin.
Peki, çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Çok sağ ol abicim. Çok sağ ol.
Baba <laughs> hadi iyi günler.
Evet, şimdi tabii ki biz e, hukuk devleti olarak bakıyoruz. Şahıslar üzerinden değil. İsimler hiç önemli değil. E, bu ülkenin askeri var, polisi var, yargıcı var. Bu ülke bu hukuk devletidir. Bunu da vurgulamak istiyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.